Tıpkı bizim bu Fatih kelimesi gibi. İstesen de istemesen de bunu Fatih diye okuyorsun. Fatih diye okumuyorsun. Fatih diye yazılsa da sen bunu Fatih diye okuyorsun. İşte o kelimeleri, Muhammed kelimesi, Allah kelimesi. Hani ismini yazmış ya Ali Muhammed Celal Şengör diye. Bu kelimeleri sen binlerce defa gördüğünde artık mesela o Celal kelimesi, cim, lam ve lam harfi yanına geldiği zaman cüllül demezsin. Celal dersin. O artık senin hafızana yerleşir. Ve İngiliz de biz bunları farklı şekilde okuyoruz, bu bizi geri bıraktı gibi bir şey de demez. Pardon, geri bırakır gibi bir şey de demez. Tabii demez çünkü adam bir de gelişmiş, öyle bir durumda var ama bunu bahane etmiyorlar anlayacağınız. Tabii harf inkılabı ile ilgili belki başta söylemem gerekirdi. Bu sürece yayılsa çok daha iyi olurdu. Yani 1928'den 1950'ye kadar, 45'e kadar sürece yayılsa tüm kitap.